Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle takım lifimizin üçüncü parçası olan yıldız lif modelini öreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bu şekilde yapacağız arkadaşlar lifimizi. Daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna da basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Başlayalım o halde. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Tığım beş numara arkadaşlar. Ben her zaman lifte beş numara kullanıyorum. Şöyle bakın bu şekilde göstereyim, netleştireyim. Evet, bu şekilde. Şimdi orta kısmını yapacağız. Bir tane sabitlemek için şöyle zincirimizi çekiyoruz. Ardından sekiz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta yedi tane yeterli arkadaşlar. Bence çok da büyük olmasın. Şöyle ilk zincirimizin içine batarak şöyle bakın kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Bakın sıfır oldu. Şöyle halkamızı oluşturduk. Ardından bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içine altı tane tekli fıstıkla dolduracağız. Şöyle göstereyim. Evet, bir tane yaptım. Kapatıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Ardından üç tane zincir çekiyorum. Sonra ikinciyi yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç kere doluyorum arkadaşlar. İsterseniz dört kere de dolayabilirsiniz. İkinciyi kapattım. Bu şekilde tekrar üç zincir çekiyorum. Evet, üçüncüyü yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Devam ediyorum. Şimdi dördüncüyü yapacağız. Şu ipi arkadaşlar bakın şu ipini içinden yürüttüm. Keselim buradaki böyle elimize dolaşmasın. üç tane yaptık. Dördüncüdeyiz. bir, iki, üç. üç kere doladım. Kapatıyorum fıstığımı. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Bakın dört tane yaptık. Şimdi beşinciyi yapacağız.
Evet, beşinciyi de yaptık. üç tane zincir çekerek altıncıya geçiyoruz. Sonuncuya kapatalım. bir, iki, üç. Evet, üç tane daha zincir çektim ve şimdi bakın bu şekilde birleştireceğiz burayı arkadaşlar. Şurada ilk şöyle netleştireyim, şu tomurcuğun başına tepesine batarak bakın bu şekilde kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Ardından bir tane zincir çekiyorum. Bu birazcık böyle oluyor arkadaşlar. Ördükçe düzeliyor, merak etmeyin. Şimdi devam edelim. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum ardından. Şimdi bunun tepesine tekrar bir fıstık daha yapacağım. Evet, fıstığımı bir tane yaptım. Bakın kapatmadan hemen dibine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Böylece burada önce tekli ardından ikili fıstık yapmış oluyoruz. Kapatalım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde ters bir üçgen elde ediyoruz. Devam edelim. Yine önümüzdeki fıstığın tepesine bir tane tekli fıstık yapıyorum. Evet, bunu kapattım. Şimdi devam ediyorum. Bir tane tepesine kapatmadan şöyle bakın kapatmadan tekrar dibine yapıyorum. Dediğim gibi önce tekli ardından ikili fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Evet, üç tane de zincirimizi çekip bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde ters üçgenler yaptık. Sıra sonuna kadar burada altı tane böyle tomurcuk olana kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın size dediğim yere kadar. Şimdi burada üç zincir çekip şu tepeye geldim. Bakın bu şekilde yapıp kaydırma tekniğiyle karşıya geçiyorum. Şimdi bir tane zincir çekelim. Ardından şöyle tepesine bir tane fıstık yapalım. Bu fıstığımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada üçlü fıstık yapacağız. Şöyle bir tane tepesine yaparak başlıyoruz. Tepesinden sonra şöyle dibine İkincimizi yaptık. Şimdi üçüncü yapacağız. Şöyle en köşeye bir tane daha yapıyorum. Üç tane fıstığa tamamlıyorum. Bakın şöyle üçlü fıstığımı yaptım. Şimdi kapatalım. Evet, kapattık. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi burada artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tane tepesine, bir tane de şu kısma ikili fıstık yapacağız. Böylece ikinci sıramızı artırmış olacağız. İki tane yaptım. Kapatıyorum. Evet. Kapattım. Şimdi üç zincir çekelim. Şöyle görüntüye bakın arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Tekrar şu kısmına bir tane fıstık yapıyorum. Devam ediyorum. Şöyle. Evet, bir tane fıstık yaptıktan sonra şimdi burada üçlü fıstık yapıyoruz. Gittikçe artıyor arkadaşlar. Şimdi bir tane şuraya, sonra dibine, daha sonra bir sonrakine şu kısmı arkadaşlar. Bakın şuraya üçlü fıstığımın sonuncusunu yaparak tamamlayacağım. Evet, şöyle yaptım, kapatıyorum. Daha sonra şimdi bir tane tepesine, bir tane de şöyle dibine ikili fıstık yaparak artırıyorum. Yani yan tarafta uyguladığım işlemi burada da yapıyorum arkadaşlar. Şimdi üç zincir çekiyorum ve burada uyguladığımız tüm işlemi şu iki tanesinde tüm sıraya uygulayıp gelelim. Evet, ikinci sıramda tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimiz genişliyor gittikçe. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Şöyle bakın, kapattım bunu. Ardından bir tane tepesine şöyle yaptım, kapatmıyorum. Dibine ve bir önüne tekrar şöyle yapıyorum arkadaşlar. Üçlü fıstığımı bakın yaptım, kapattım. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ettiriyoruz. Şimdi bir tane şöyle tepesine, daha sonra dibine. Bakın arkadaşlar, alt kısımda bir tane üçlü yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi burada iki tane yapıyoruz. Yani gittikçe artıyor.
Evet, üçlü fıstığımın ikincisini de yapıp şöyle kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar burada artırma işlemi yapacağız. Bir tane tepesine şöyle ipimi birazcık alayım. Ardından şöyle dibine ikili fıstığımı yapıyorum. Şöyle tek dalını almışım. Evet, şimdi düzelttik. Kapatalım. Tepede arkadaşlar bakın üç tane kaldı. Şimdi üç zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın burada bir tane başladık. iki, üç. Üçüncü sıradayız. Bu şekilde örerek arkadaşlar sekiz sıraya tamamlayalım. Arkadaşlar ben sekiz sıra dedim ama çok büyük olacağını fark edince altı sıraya düşürdüm. Şöyle göstereyim, altı tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptım. Şimdi arkadaşlar bu kısımda eksiltmeye başlıyoruz. Bir tane buraya yapıyorum bakın. Ardından ipimi dolayıp karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Bu ikisini bir kere de çekelim. Şimdi devam edelim. Bir tane tepesine, bir tane hemen dibine, bir tane de önüne. Bu şekilde üçlü fıstık yapacağız. Şöyle üçünü bir kere de çekiyorum. Birinciyi yaptık. İkinciyle devam ediyorum. İkinci üçlü fıstığımızı da yapıyorum. Evet, tamamladık. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar gelelim. Yani tepesinde beş tane şöyle fıstık olacak şekilde örelim ve gelelim. beş tane yaptım arkadaşlar bakın. Şimdi burada artırma yapmadan ters çeviriyorum. Eksiltmelerimize ikinci sıramızda da devam ediyoruz. İkili fıstık yapıyorum eksiltmek için.
Daha sonra bir tepesine ipimi doluyorum, hemen dibine. Ardından bir daha önüne batarak üçlü fıstığa tamamlıyorum arkadaşlar. Tığımdaki sayıyı şöyle kapatalım. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Başlarda, başlangıç kısımlarda ikili fıstık yaparak, geri kalanlarda üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Şunu göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı arkadaşlar. Gittikçe eksilecek. Şimdi dört yapacağız. üç, iki, bir yapacağız. En son şöyle sivri bir şekilde kalıncaya kadar öreceğiz. Son sıraya ikili fıstık kalıncaya kadar örelim ve daha sonra gelelim. Sonuncu sıraya kadar geldim arkadaşlar. Son sıramı sizlere göstererek örmek istedim. Şimdi bir tane tepesine fıstığımı yapıyorum. Bakın ipimi doladım. Daha sonra şu kısma da ipimi dolayıp ikinci fıstığımı yapıyorum. Daha sonra kapatalım. Bu şekilde oldu. Şimdi ipimizi keselim. Siz isterseniz arkadaşlar zincir ile de indirebilirsiniz. Ben keserek yapmayı tercih ediyorum. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi bu gözünüze küçük gözükebilir arkadaşlar boyutu. Kenarlarını kare <clears throat> kutu tekniğiyle çevreleyeceğimiz için lifimiz biraz daha genişleyecek. O yüzden bu sayılar ideal olarak görüyorum. Ama siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. yediye sekize de çıkarabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar şurada uyguladığımız yöntemi diğer beş tarafa da uygulayıp gelelim. Kalan parçaları da ördüm arkadaşlar ben. Şimdi sarı ipimizle kenarını çevreleyeceğiz. Bir tane sabitlemek için zincir çekelim. Ardından şöyle rastgele bir baş kısmından alarak başlayalım. İpimi buraya sabitliyorum. Ardından şöyle bir tane tepesine fıstığımızı yapalım. dört kere doluyorum arkadaşlar ben. Yaptım fıstığımı kapattım. Daha sonra ardından tekrar bir fıstık daha yapalım. Şöyle dörtlü yaptık. İpimizi doluyoruz, karşıya geçiyoruz. Burada da yine dört kere doluyorum. Daha sonra ikili kapatıyorum. Bakın oluşturmuş oluyoruz karemizi. Şimdi tekrar devam edelim. Bir tane tepesine ipimi doluyorum. Ardından bir önüne şöyle geçişimi yapıp ikinci fıstığımı da yapıyorum. Bu ikiliyi arkadaşlar kapatalım.
Şöyle göstereyim bakın. Karelerimizi bu şekilde yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu kısma kadar arkadaşlar örüp gelelim. Şimdi arkadaşlar şöyle dört tane karemizi yaptıktan sonra tepesine fıstığımı yapıyorum. Ardından önündekine de yapıyorum tekrar. dört kere doluyoruz. Bakın şimdi şu köşeye geldiğimizde zincirlerin arasına ipimizi kapatmadan, pardon bu şekilde değil de bir sonrakine yapacağız arkadaşlar. Yine bunu ikili kapatıyoruz bu şekilde. Yani beş tane karemizi yaptık. Şimdi bir tane tepesine yapıyorum arkadaşlar. Doluyorum ipimi. Şu zincirle fıstığın şu arasına yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum ve şimdi üçüncüyü yapıyoruz şu kısma. Evet, üç tane fıstık yaptık. Şimdi bunu bir kere de çekip kapatalım. Şöyle karşıya geçmiş olduk. Bakın şurası bu şekilde oluyor. Şimdi devam edelim. Önce tepeye şu kısma dibine, ardından ipimi dolayıp hemen şu köşeye yapıyorum. dört kere doluyoruz arkadaşlar. Ben sık olsun diye dört kere doluyorum. Siz üç kere de dolayabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Köşeleri zaten belirli. Şu kısmı da dediğim gibi şu zincir arasına gelince burayı üçlü çekiyoruz. Bu şekilde tüm sırayı tamamlayıp gelelim. Sarı ipimizle arkadaşlar kenarını çevreledik. Şimdi son olarak kenar oyasını yapacağız beyaz ipimizle. Tığımı alıyorum yine. Bir zincir çekip sabitleyeceğiz. Şöyle alalım. Buraya sabitleyerek başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane fıstık yapacağız. Kapatalım. üç tane zincir çekelim. Tepesine batıyorum. Bu işlemi tekrar yapıyorum. İkinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. Ardından iki zincir çekelim. Bu köşelere arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu tüy kalmış ipinde. Şöyle göstereyim. İki zincir çektik. Tekrar dibine arkadaşlar bir fıstık daha yapıyorum. Bu köşelere ikişer tane yapacağız. Büzüşme olmasın diye. Şimdi aynı şekilde üç zincir çekiyorum. Kapatıyorum.
Devam ediyorum. üç tane bu şekilde yapıyoruz. Fıstığımın içine. Üçüncüyü de yaptım. Şimdi üç zincir çekelim. İpimi doluyorum ve karşıya geçiyorum. Tekli fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle üç kere doluyorum. Kapattım. üç zincir çektim. Dibine battım. Bu işlemi bir kere daha yapıyorum. iki. Bir kere daha yapıyorum. üç. Şimdi üç zincir çekelim. Arkadaşlar şu kısma kadar bakın dört tane daha yapıp gelelim. dört tane daha yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane oldu toplamda. Geldim arkadaşlar. Şimdi şu kısma bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bakın tam şöyle göstereyim ortaya. Bu ortaya atlıyorum ve şu kısma kapatmadan ikinci fıstığımı da yapıyorum. Şimdi bu ikiliyi bir kere de çekiyorum ve kapatıyorum. Evet, bu şekilde kapattık. Ardından üç zincir çekip içine bu şekilde tomurcuklarımızı yapalım. Şimdi üç tane zincir çekelim. Önüne devam edelim. Tekrar üst tepesine tomurcuklarını yapıyoruz. Evet, tepesini tamamladım. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, kenarına bu şekilde geçirmiş oluyoruz. Bu işlemi uygulayarak köşelerde şöyle ikili, şu orta kısımlarda iki fıstığı birleyip yaparak tamamını örerek gelelim arkadaşlar. Kenar oyasını çevreledim. Bakın arkadaşlar, modelimizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi bu çiçeklerimi de şöyle göstereyim, yedi tane ortaya düzeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle yuvarlak bir şekilde. Bu çiçeklerin yapımını arkadaşlar iki video öncesinde göstermiştim. Eğer iz-, öğrenmek isterseniz o videoma gidip öğrenebilirsiniz. Şimdi bu çiçeklerimizi de ortaya dikelim ve lifimizi tamamlayalım.
Çiçeklerini diktim arkadaşlar. Bakın bu şekilde lifimizi tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim ortasını. Tersten görüntüsü bu şekilde. Diktik çiçeklerimizi de böylece yıldız lifimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Instagram hesabımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, orada ördüğüm e, liflerin resimlerini paylaşıyorum. Merak edenler için bakabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.